Merhaba arkadaşlar. Motor paleti, ünlü Prince serisinin, BMW ve PSA grubu işbirliğiyle oluşturulan, 1.6 benzinli motoruyla açılıyor. Ana sorunu, zamanlama sistemi tahriki gergi ve zincirdir. Zincir 100 ila 150 bin km sonra uzuyor. Zincirleme bir sıçrama, maliyetli motor revizyonlarına neden olabilir. Bazen araç bilgisayarı ekranında bir mesajla birlikte küçük arızalar meydana gelir ve ardından motor acil durum moduna geçer. Sebepler farklı. Bazen basit bir yazılım güncellemesi yardımcı olabilir. Bazı durumlarda turboşarj arızalanır veya daha doğrusu bypass valve'i düzgün çalışmaz. 1.6 ünitenin en zayıf versiyonlarının bile direkt enjeksiyonlu ve turboşarjlı olduğunu vurgulamak gerekir. Diğer bir sorun ise yüksek yağ tüketimidir, 1000 kilometrede 1 litreye kadar. Yaygın nedenlerden biri valf gövdesi kontalarının eskimesidir. Bu nedenle genellikle uzatılmış bir zamanlama zinciriyle birlikte yenilenirler. Hasarlı bir yağ ayırıcı membranı da artan yağ tüketimine katkıda bulunur. Kauçuğun kendisini değiştirebilirsiniz, ancak motor uzmanları valf kapağının tamamının değiştirilmesini önermektedir. Olabilecek en kötü şey kalitesiz yakıt nedeniyle patlamadır. Piston tahrip olur ve silindir duvarlarında sürtünme izleri belirir. Düzenli küçük kusurlar arasında hava kanalı borularının hasar görmesi, genleşme deposu, ateşleme bobinlerinin arızası, termostat ve vanos solenoid valve'inin arızası yer alır. 1.6 motor, yani N13, bir yıl sonra ayrılan 177 beygir gücündeki versiyon hariç, 2015 yeniden şekillendirmesine kadar kuruldu. Daha sonra temel motorun rolü B ailesinden, B38 B15, 3 silindirli 1.5 motora geçti. İlk üretim döneminden itibaren 1,5 litrelik üniteler riskli bir tercih. Crank mili baskı yatağında boşluk oluştu. Yüksek bir metalik ses, talihsiz bir soruna işaret ediyordu. Sorun 30.000 kilometre sonra ortaya çıkabilirdi. Motorun değiştirilmesi gerekiyordu. İyi haber şu ki, BMW Nisan 2015'ten beri revize edilmiş birinci beşi kuruyor. Kötü haber ise daha sonra pistonların kırılabileceği veya turboşarjın arızalanabileceği ortaya çıktı. Ayrıca yeniden şekillendirmeden önce takılan 2 litrelik benzinli motora karşı da dikkatli olmalısınız. N20 versiyonunda yağ pompası tahrikinde sorunlar vardı. Bunun sonucunda zincir ses çıkarmaya başladı. Belirtiler göz ardı edilirse motor hasarıyla sonuçlanabilir. Zamanında servis çağrısı, kendimizi zinciri ve yağ pompasını değiştirmekle sınırlamamıza olanak sağladı. Geleneksel olarak eksantrik mili tahrik zinciri de arızalanabilir. Sesi 50 ila 60 bin km sonra tespit edildi. 2 litrelik motorlar arasında 2016 yılında satışa sunulan B48'i, 184 ve 224 beygir gücü, önerebiliriz. En azından onlarla ilgili yaygın ciddi sorunlar hakkında henüz hiçbir şey duyulmadı.
Benzinli versiyonların hayranları da 3 litrelik üniteyi tercih etme seçeneğine sahip. 6 silindirli motor sportif M versiyonuna ayrılmıştı. 2016 yılına kadar N55 motor kullanıldı. 100 germe sırasında 6 beygir gücü kazandı, güç 320 beygirden 326 bç'ye çıkarıldı. Ana dezavantajlar arasında kısa ömürlü enjektörler ve motor sensörleri bulunur. Bu bileşenlerin tümü karmaşık cihazlardır ve orijinal parçalar genellikle çok pahalıdır. BMW 1 serisi söz konusu olduğunda dizeller pek popüler değil. Benzin üniteleri gibi, yeniden şekillendirmeden önce, N47 ve sonra, B37 ve B47 olarak ayrılabilirler. İlki 1,6 litrelik motorlardı, Economic Efficient Dynamics versiyonunda 95 beygir gücü 114D ve 116D ve 2,0 litre. Bu turbo dizellerdeki temel sorun, zamanlama zincirinin erken aşınmasıdır. Blok ile kutu arasındaki konumu nedeniyle ek zorluklar yaratıldı. Zamanla çeşitli değiştirme yöntemleri ortaya çıktı. Bazı tamirciler, talimatların gerektirdiği şekilde motoru çıkarır, diğerleri onu yalnızca gevşetir ve bazıları da özel kitler kullanarak zinciri doğrudan motor üzerinde değiştirir. Ne yazık ki zamanlama zincirinin hizmet ömrü çoğu zaman 150.000 kilometreyi geçmiyor. Bunun nedeni bileşenlerin düşük kalitesi, sürücünün tasarımı, zamansız yağ değişiklikleri veya vasat özellikleridir. İleri durumlarda dişliler aşınır ve bu da motor hasarına neden olabilir. Turboşarj da dayanıklı değildir. Belirtiler, güç kaybı ve hata mesajları. Türbinin kendisi veya kontrol sistemi arızalanır. Ancak yağlayıcı besleme ve boşaltma hatlarını dikkatlice kontrol etmek ve muhtemelen değiştirmek gerekir. Bazen DPF partikül filtresinin zorla yakılmasına ihtiyaç duyulur, çünkü filtrenin otomatik yanması ile ilgili sorunlar durumunda yağın seyreltilmesi zamanlama zincirinin servis ömrünü uzatmaz. 150.000 km sonra crank mili damper kasnağı aşınır. N47 dizel motorun EGR soğutucusunun arızalanma riskiyle karşı karşıya olduğunu da ekleyelim. Ancak burada bu tür sorunlar henüz duyulmadı ancak teknoloji daha büyük modellerdekiyle aynı. Ve saldırıya uğradılar. Öte yandan dramatize etmeye gerek yok. 2 litrelik dizel motora sahip, bakımlı bir BMW 1 serisi F20 gerçekten asil, dinamik ve ekonomik olabilir. Sadece şüpheli geçmişi olan örneklerden kaçınmanız gerekir. Bütçeniz izin veriyorsa, yeniden tasarlanmış bir versiyon satın almak daha iyidir. En azından yeni motorlardaki trigger kayışlarıyla ilgili sorunlar hakkında henüz hiçbir şey duyulmadı. Kaputun altında bir turbodizelin varlığı, başka bir riskle ilişkilidir. GS6 ila 45D manuel şanzımanın bozulması, buna vites kaybının, arka veya ileri, eşlik etmesi. Bu mekanizmaların onarımı konusunda uzmanlaşmış birçok şirket var, yalnızca düşük fiyat etiketine dayalı bir hizmet seçmeyin.
Başarısız bir yeniden montaj durumunda, manuel şanzımanın tekrar tekrar sökülmesi ve sökülmesi artık daha yüksek maliyetler gerektirecektir. ZF8HP serisi 8 vitesli otomatik şanzıman oldukça güvenilirdir. Zaman zaman arka şanzıman kontaları sızmaya başlar. Ön kolların sessiz bloklarının 100 ila 150 bin km sonra güncellenmesi gerekiyor. Bu zamana kadar arka akstaki yüzen sessiz bloklar gıcırdayabilir. Ayrıca oldukça beklenmedik bir kusur da var: direksiyon mekanizması montaj cıvatalarının tahrip olması. Yani arabanızın altında bir cıvata bulursanız, onu atmayın, sadece bir tamirciye gösterin. Tek bir cıvata olmadan hiçbir şey olmaz, ancak daha fazlasını kaybederseniz durum tehdit edici hale gelebilir. Üretici, servis kampanyası kapsamında alüminyum cıvataları çelik cıvatalarla değiştirdi. Aynı zamanda birçok BMW 1 sahibine yeni direksiyon kremayerleri verildi. Değiştirme aynı zamanda yeniden tasarlanmış arabalara da uygulandı. Ayrıca, hidrolik direksiyon motoru bazen arızalanır ve oynama zamanla artar. Pas gövdeyi etkilemez ancak bazen bagaj kapağında birkaç çirkin nokta bulunabilir. Ayrıca 100 ila 150 bin km sonra bagaj kapağı kilidi arızalanıyor. Klima sisteminde soğutucu akışkan kayıpları var, gaz eksikliği gürültüye ve sistemin yanlış çalışmasına neden olur. Bazen sandalyenin çerçevesi hasar görür. Neyse ki hastalık tüm ekipman seçeneklerini etkilemedi. Diğer sorunlar elektronik cihazlarla, medya ekranı gibi ve pil şarj düzeyiyle ilgilidir. Yazılımı güncelledikten sonra elektronik aksamı tekrar hayata döndürmek genellikle mümkündür. Diğer model arızalarını biliyorsanız, bunun hakkında yazdığınızdan emin olun.